Hadi bu küçücük tabut evi yaşanabilir hale getirelim. Hasan yirmi yılını inşaatlarda çalışarak geçirdi ve sonunda bir ev alabilecek para biriktirdi. Bu ev sadece üç buçuk metre uzunluğunda, bir buçuk metre genişliğinde ve üç virgül üç metre yüksekliğinde. Eşi ve oğlunu hemen eve yerleştirdi ancak eve sadece bir yatağın sığması eşini çok öfkelendirdi. Hasan durumun kontrolünü eline almaya karar verdi. Ara katlar için galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla monteledi. Çevre dostu ahşapla kapladı ve minderlerle çevreledi. İki kata da rahat bir şilte attı. Artık hepsi rahatça uyuyabilir. Her katta bir komodin bulunur. Bir tarafta eşinin gizli günlükleri, diğer tarafta Hasan'ın zulası var. Aşağıda herkesin kıyafetini, yorganını, çoraplarını ve iç çamaşırlarını saklayan bir gardırop var. Pencere önündeki masa hem çalışma alanı hem de yemek alanı olarak kullanılabilir. Duvardaki panolar sık kullanılan eşyaları tutar. Mini mutfak için indüksiyonlu ocak ve lavabo bulunan bir tezgah özelleştirdi. Akıllı aynada eşi bakımını yapabilir. Gizli su deposu, duvara monte tuvalet ve tepe duşu sayesinde Hasan rahatına bakabilir. Hasan'ın tabut evi artık hazır. Bu videoyu Hasan'ı tanımayan bir sevdiğine gönder, Hasan'ın namını birlikte büyütelim.